Yaşadığımız hayat kimileri tarafından anlamsız, kimileri tarafından güzel ve kimileri tarafından bir mücadele yeri olarak adlandırılsa da bazıları tarafından acılarla dolu olarak algılandı. Bazıları derken Arthur Schopenhauer'dan bahsediyorum. Peki bu hayat gerçekten acılardan mı ibaret? Yoksa Schopenhauer dramatik derecede karamsar mı? Bugün üzerinde duracağımız mesele tam olarak bu. Bu videonun konusu Arthur Schopenhauer ve felsefesi. Konuya geçmeden önce belirtmek istediğim minik bir durum var. Maalesef izleyicilerimizin çok büyük bir çoğunluğu bu kanala abone değil. Bunu birazcık toparlamak adına ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi konuya geçelim. Hayatın kendi içerisinde acıları barındırdığı yadsınılamaz bir gerçek. Hastalıklar, ölümler, travmalar bu hayatın içinde bulunan acı dolu senaryolardan sadece birkaçı. Fakat Schopenhauer hayatın kendisinin bir bütün olarak acıyı ifade ettiğini düşünüyor. Ona göre bu dünyada var olan hazlar ve keyifler biz insanları asla tatmin edemiyor. Ne kadar hazzın peşinden koşarsak koşalım tam anlamıyla doyuma ulaşamıyoruz. Hayatın içinde var olan trajediler ise bir şekilde peşimizi bırakmıyor. Ölümler, hastalıklar ve travmalarımız bir şekilde bizi buluyor ve acıdan kaçamıyoruz. Schopenhauer'a göre insanın yaşamı sürekli olarak acı ve sıkıntılarla dolu. Bu acılar tekrar eden bir döngü şeklinde gerçekleşir. İnsan bir sıkıntıdan kurtulduğunda veya bir hedefine ulaştığında bile yeni bir sıkıntı veya hedef ortaya çıkar. Bu döngü hiçbir zaman tam anlamıyla sona ermez. Bu nedenle hayatın bir tür musibet çarkı olduğunu ve insanın sürekli olarak acı ve sıkıntılarla başa çıkmak zorunda olduğunu savunur. Peki yaşam dediğimiz kavram bu kadar kötüyse biz insanların hayatta kalma arzusu neden bu kadar yoğun bir şekilde varlığını sürdürüyor? Tam bu noktada Schopenhauer'ın ortaya attığı istenç kavramı açığa çıkıyor. Arthur Schopenhauer'a göre evrenin temelinde var olan ve bizi ayakta tutan yegane şey istenç kavramıdır. İstenç kavramı bizim yaşam arzumuzu oluşturur ve aynı zamanda hazların peşinde koşmamızın en temel nedenidir. Bu kavram hazlara olan arayışımızda aktif bir rol oynasa da asla tam anlamıyla tatmin olmaz. Hayatın acı dolu olmasının ana sebeplerinden biri de budur. İnsan istenciyle hareket eder ve günün sonunda elde ettiği yegane duygu acı olur. Çünkü istenç doyumsuz bir kavramdır. Arzularımız veya isteklerimiz birçok filozof tarafından hayatı güzelleştiren ve bizleri motive eden kavramlar olarak ele alınsa da Schopenhauer bunun tam tersini iddia eder. Ona göre hazlarımızın veya mutluluğumuzun peşinden koşmak oldukça anlamsızdır. Hatta bu durumu şu sözleriyle ifade eder. Dünya bir insanı mutlu edecek şeylerle dolu değil. Çünkü mutluluğun kendisi bir şey değil. Sadece bir şeyin yokluğudur.
Bu sözlerden anlayacağımız gibi Schopenhauer mutluluğu kovalamaktan çok acılardan kaçınmayı bizlere öğütler. Çünkü ona göre mutluluk tam anlamıyla elde edilebilecek bir kavram değildir. Ama acılarımızdan ve kederlerimizden bir nebze de olsa uzaklaşmak mümkündür. Schopenhauer bunun iki yolu olduğunu söyler. Bunun birinci yolu isteme duygusundan izole bir hayat sürmeye çalışmaktır. Kendisi Budizm'den oldukça etkilenen bir filozoftur. Hazların ve arzularımızın bizi sadece daha fazla acıya götüreceği konsepti aslında Budizm'e aittir. Ve tıpkı Budizm'de olduğu gibi Schopenhauer acılardan uzaklaşmak için isteme duygusunu def etmek gerektiğini söyler. Hazlarından ve kendi beklentilerinden uzaklaşan insan kendi içsel huzurunu elde edebilir. Çünkü insanı en çok yıpratan gerçekleşmeyen beklentileridir. Fakat insan kendi hazlarını ve isteklerini susturmayı başarırsa içinde barınan acıyı da dramatik bir şekilde azaltabilir. Schopenhauer'un bahsettiği ikinci yol ise sanat veya felsefe yapmaktır. Schopenhauer, sanatın insanın içsel acılarına karşı bir tür teselli sağladığını savunur. Sanat eserleri insanın iç dünyasına hitap ederek onu geçici bir süreliğine de olsa arzularından ve dünyadaki acılarından uzaklaştırır. Buradaki temel nokta aslında insanın odağını isteklerinden başka bir yere çekip kafasını dağıtabilmesidir. Felsefe ise insanın kendi varoluşsal sorunlarını ve acılarını anlamasına, ardından bu sorunlarla başa çıkmasına yardımcı olabilir. Hayata karşı pesimist bir bakış açısına sahip olan Schopenhauer, insan ilişkilerine de çok ılımlı yaklaşmaz ve bu durumu kirpi metaforuyla açıklar. Ona göre insanların arasındaki ilişki tıpkı soğuktan kendini korumak için birbirine temas eden kirpilere benzer. Soğuktan korumak için birbirine yaklaşan kirpiler sahip oldukları dikenleri yüzünden birbirlerine zarar verirler. Ama tamamen uzaklaşmak da onların soğuktan ölmesine neden olabilir. Kirpiler bu nedenle onları soğuktan koruyacak kadar yakın ve dikenleri birbirine batmayacak kadar uzak bir şekilde konumlanırlar. İnsan ilişkileri Schopenhauer'a göre tam olarak bu şekilde işler. İnsanlar toplumdan tam olarak uzaklaşamaz. Çünkü Aristoteles'in de dediği gibi yaşamak için başka insanlara ihtiyaç duyarız. Fakat sosyal ilişkilerimizde çevremize olan yakınlığımızın artması biz insanların birbirine zarar vermesine neden olabilir. O nedenle Schopenhauer çevremizdeki olan insanlara yaklaşımımızda mesafelerimizi iyi ölçmemiz gerektiğini de ifade eder. Evet dostlar, videomun sonuna geldim. Umarım izlediğiniz videoyu beğenmişsinizdir. Sıradaki videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.